Bugünkü konumuz Antik Dünya ama belki de bildiğimizden çok daha farklı bir yönü. Aslında ne kadar birbirine bağlı olduğunu şaşırtıcı bir hikayeyle hep birlikte keşfedeceğiz. Hadi gelin hikayemize meşhur bir felaketin tam ortasından, küllerin arasından çıkan bir gizemle başlayalım. Bu Hint hazinesinin bir Roma şehri olan Pompei'de ne işi olabilir? Yıl milattan sonra yetmiş dokuz. Vezüv yanardağı patlıyor ve Roma'nın zengin şehri Pompei'yi bir anda küllerin altına gömüyor. Bu trajik olay aslında bize paha biçilmez bir hediye bıraktı. Neredeyse iki bin yıl öncesine ait bir yaşam anını adeta zaman içinde dondurdu. İşte bu yıkıntılar arasında arkeologlar inanılmaz bir şey buluyor. Zengin mücevherlerle süslenmiş, ipeklere sarılı fil dişinden yapılmış zarif bir kadın heykelciği. Ama asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bu heykelciğin tarzı, malzemesi, her şeyi binlerce kilometre uzağa, yani Hindistan'ı işaret ediyor. Peki bu heykelcik tek bir istisna mıydı? Hayır, hiç de değil. Aslında bu, sürekli hareket halinde olan, sadece ticaret yollarıyla değil, çok daha fazlasıyla birbirine bağlı bir antik dünyanın en somut kanıtlarından biriydi. Şöyle bir düşünelim. Roma İmparatorluğu dediğimizde aklımıza devasa bir yapı geliyor ama aslında bu yapı doğdukları yerlerden çok uzakta yaşayan, sürekli seyahat eden, birbiriyle iletişim kuran insanlardan oluşan çok kültürlü bir mozaikti. Ve bu bağlantıların ne kadar kişisel olduğunu o dönemden günümüze ulaşan mektuplarda çok net görebiliyoruz. Mesela Apion adında Roma donanmasında görevli Mısırlı bir denizcinin babasına yazdığı mektuba bakalım. Diyor ki, Tanrı Serapis yolculuğumu korudu, yeni Roma adım Antonius Maximus, artık mektuplar için adresim bu. Bakın, tek bir cümlede hem Mısırlı hem Yunan hem de Romalı kimliklerini bir arada görüyoruz. İşte o dönemin insanı bu kadar kozmopolitti. Ama sanmayın ki bu hareketlilik sadece Roma İmparatorluğu'na özgüydü. Hayır, eski dünyanın dört bir yanından insanlar sürekli seyahat ediyor, tanışıyor, etkileşime giriyor ve arkalarında izler bırakıyorlardı. Bunun en çarpıcı örneklerinden birini Hint Okyanusu'nun kilit noktalarından biri olan Sokotra Adası'ndaki bir mağarada buluyoruz. Bakın, bu mağarada, yani Hok mağarasında yüzlerce yazıt var. Ve bu grafik bize kimlerin iz bıraktığını çok net anlatıyor. Gördüğünüz gibi yazıtların ezici bir çoğunluğu, tam yüz doksan üç tanesi Hindistan'dan gelen tüccarlara ve denizcilere ait. Bu ne demek? Bölgeler arasında sürekli canlı bir insan ve mal akışı vardı demek. Ancak bu etkileşim sadece mallarla, baharatlarla, fil dişiyle sınırlı değildi. Asıl değerli olan, asıl dünyayı değiştiren şey, kıtalar arasında seyahat eden fikirlerdi. Bugün bize birbirinden çok uzak ve farklı görünen kültürler o zamanlar aslında ortak bir entelektüel zemini paylaşıyorlardı. Avrasya'nın bir ucundan diğerine insanlar yaşam, ölüm ve ölümden sonraki hayat gibi en temel sorular üzerine kafa yoruyor, tartışıyorlardı.
Mesela reenkarnasyon yani ruh göçü fikrini ele alalım. Bu fikir o dönem için egzotik, sıra dışı bir inanç değildi. Tam tersine Dacia'daki Getay kabilelerinden tutun da Hindistan'daki bilgelere kadar kıtanın dört bir yanında bilinen, kabul gören sıradan bir kavramdı. İşte bu fikir ve inançların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan duruma sinkretizm diyoruz. Yani farklı dinlerin, kültürlerin birbiriyle kaynaşması. Buna en güzel örneklerden biri de Tanrı Serapis. Ptolemaios Hanedanı, Mısırlı ve Yunan tebaalarını birleştirmek için bu tanrıyı yaratıyor. Serapis, hem Mısır hem de Yunan özelliklerini taşıyor ve Apion gibi farklı kökenlerden gelen denizciler için ortak, evrensel bir kurtarıcı haline geliyordu. Bu dönemde ortaya çıkan bir başka ortak tema daha var, güce korkusuzca gerçeği söyleyen bilge figürü. Bakın, Roma'da Stoacı filozof Canio, İmparator Caligula tarafından ölüme mahkum edildiğinde bunu felsefi bir merakla karşılıyor. Ruhun bedenden ayrılışını gözlemlemek istiyor. Yani ölümden bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Binlerce kilometre ötede Hintli bilgeler Fatih Büyük İskender'le karşılaştıklarında ona dünyevi gücün sınırlarını hatırlatıyorlar. Sadece üzerinde durduğu toprağa sahip olduğunu söylüyorlar. Onların amacı ise yaşam hakkında bir ders vermek. Farklı coğrafyalar ama aynı evrensel durum. İşte tüm bu örnekler, Pompei'deki o küçük fil dişi heykelcik, Mısırlı denizcinin mektubu, Sokotra'daki yazıtlar, bunlar aslında birbirinden kopuk, tesadüfi olaylar değil. Aksine zaman ve mekanları aşan, devasa birbirine bağlı bir ağın ilmekleri. Bu slayttaki tanım, bütün bu anlattıklarımızı harika bir şekilde özetliyor aslında. Kültür, zaman içindeki insanların sohbetlerinden oluşan bir topluluktur. Bu bakış açısıyla tarih, kuru bir olgular listesi olmaktan çıkıp, nesiller boyu devam eden canlı bir diyaloğa dönüşüyor. Ve bu diyalogların temeli çok daha eskiye dayanıyor. Roma'dan bile çok önce Pers Ahameniş İmparatorluğu, Mısır'dan Indus'a kadar uzanan devasa bir coğrafyayı birleştirmişti. iki yüz yıl boyunca farklı halkların birbiriyle karşılaşma alışkanlıkları geliştirdiği ortak bir alan yarattılar. İşte bu antik küreselleşme, bir Hint atölyesinde yapılan o fil dişi heykelciğin bir Roma evine ulaşmasının, sahibini o uzak zanaatkarla zamanı aşan bir sohbete dahil etmesinin zeminini hazırladı. Peki, bütün bu antik sohbetler geçmişte mi kaldı? Tabii ki hayır. Felsefe, güç, yaşamın anlamı gibi konulardaki bu fikir alışverişleri aslında hiç bitmedi. Bugün içinde yaşadığımız dünyayı şekillendirdiler ve modern tartışmalarımızın içinde hala yankılanmaya devam ediyorlar. Bu konudaki analizimiz ilginizi çektiyse lütfen kanalımıza abone olarak, yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşarak ve videoyu beğenerek bize destek olun. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.